Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet. <sighs> Önceki videoda ben size bir tane söz vermiştim ve o sözde eğer en sonki videoma eğer 3 like gelirse The Broken Script oynayacağımı söylemiştim. Ve siz de attınız. Hatta siz 3 like'tan fazlasını attınız. O yüzden bunun için herkese teşekkür ediyorum. Tabii like atanlara. Evet, bugün de Broken Script oynayacağız. Ve benim için hiç iyi şeyler olmayacağına %100 eminim. O yüzden evet. Direkt açalım şu uygulamayı. <laughs> Ne kadar altıma s**acağımı bilsem de bunu yine de yapmak istiyorum. Çünkü eğlenceli. Ve evet. Bu ne? Yine o mistik ses geldi. Bakın şimdi sesi fullleyeceğim. Sanki çok bir şey değişti ama. Abi çok korkuyorum şu an var ya. Ama ben... Bir dakika. Ayarlara giremiyorum ben abi. Ve burada niye anam PNG diye bir şey var? Sil bunu. Abi acayip rahatsız edici bu arada. Hızlıca dünyayı oluşturacağım. Salla bir şey işte. Hilelere izin ver açık olsun ama sonra envanteri koru, tamam. Let's go. Evet. Ama bu sözü vermiştim, tutmalıyım. Yerinde durmalıyım. İsterse bu seri bir dakika. Ha, 8 yanmış, tamam. Ama niye bu kadar az yeri gösteriyor? Tamam. Nasıl ki ilk başta karlı bir yerde değildim ama neyse. Korkuyorum. Şu an chat'e null spamlamayacağım. Hatta null gelince spamlayayım en iyisi. Öyle bir şey olabilir. Bu arada bu mod hakkında sadece birazcık bilgi biliyorum, o kadar. Korktum lan, o ses nasıl bir şeydi ya? Bana bu tür sesler, ses efektleri falan göstermeyin. Ben altıma sıçıyorum sonra. Bunu da şöyle yaptık mıydı? Böyle. Abi gerçekten bir tek düğme mi yaptım ya? Ben genelde hızlı başlangıçlar falan yapmayı severim ama bu bölüm daha böyle bir şey olmayacak. Bu bölümde asla böyle bir şey olmayacak. Çünkü korkuyorum, anlayabiliyor musunuz? Zaten demiştim, benim bünye abi korkuyu kaldırmıyor ya. O yüzden serinin birçoğunu tahta aletlerle geçirmeye çalışacağım ben inşallah. Şöyle. Bu 1, bu 2, bu da 3. Tamamdır. Tamam artık.
Şu çime basma sesi en son. Heh, bak böyle olunca çok güzel oluyor. En son ki bu çime basma sesi sanki 1.0 sürümünde vardı diye hatırlıyorum en son. Abi örümcek olmamasına rağmen örümcek sesi gelmesi şaka mı? Bir dakika. Ben bir şey yapmayı unuttum. Ha doğru ya, taş. Taş kalmamıştım da. Aa, Enderman kardeş. Enderman kardeş. Ben Enderman'leri severim ama Creeper'ları hiç sevmem. Kaç. Burama oyun hatası mı? Gel buraya seni. Sen hatta patla ya. Ha. Güzel oldu patlaması. Ya bu seri çok uzun olmayacak. Hatta şu an bile bitirebilirim. Zaten bu seriyi siz istemediniz yani. Yani siz demediniz bana. Ben kendim çekiyorum ama neyse. Umurumda mı tabii ki de değil. Tamam, bence 15 tane şimdilik bize yeter abi. Fazla kaşınmayacağım. Şimdi ya ben bunu şimdi boşuna mı yaptım? Hatta yok ya, gerek yok. Bir daha bir bu. Yeter. Diğerlerine falan gerek yok. Ya abi. Hazır elimdeyken hepsini de fullledim ya. Boşuna yaptım şunları. Aa yok lan, bunları atmamıza gerek yok. Ben bunları kullanabilirim aslında. Bir şekilde. Okey, tamamdır. Abi var ya, şu an kendim izleniyormuş gibi hissediyorum bak. Şakası söylüyorum. Benim çanklarım mı kısıldı? Yo, aynı. Ya abi olabildiğince hızlı pişsem var ya çok güzel olacak ama. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı. Butterfly. Tamam. Tam böyle gelme anında butterfly yapacağım. Bak şimdi izle. 3, 2, 1. Olay. Şimdi ne yapabiliriz? Ev yapabiliriz. Bu arada Baldebek izlediğim için bu bölümde, daha doğrusu ya duyduğuma göre, eğer yanlış bilmiyorsam bu 10. gündemine fıttırıyormuş. Yanlış bölüm izlemediysem tabii. Ya o Inside sistemde ya da Ya da o başka bir şeydi. İsmini unuttum ama. Vallahi inşallah doğru bölümü izlemişimdir. Yani The Broken Script olan. Eğer gerçekten 10. günde fıttırırsa ben hiçbir alakası yok abi. Şeker kamışı. Orada şeker kamışının ne işi var onu ben de bilmiyorum. Biraz şunu. Aa, iglo. Bir dakika, bunun altından şey çıkabilir. Bakalım. Aynen. Buralar niye sular altında? Ben shift'e basarak aşağı inebiliyormuşum. Ben bunu daha yeni öğreniyorum. Ya abi zaten şunu bularak şansım neredeyse %0'a falan. Bir dakika lan. Ama bak bu iglo benim evim olabilir. Ve ben şunları boşuna yaptım. Bu da varmış zaten. Bir de eğer yanlış bilmiyorsam bu modda şöyle bir şey olması lazımdı. Yes! Tamam. Şimdi isim ne olsun? Evim. Onayla. Abi şu an arkadaşım var ya gerçekten, bir dakika. Konuş konuş video çıkıyor. Konuş konuş video çıkıyor.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ney?
Ne yapıyorsunuz ne diyorum ha? <laughs>
<laughs> Aga hadi benim kapatmam lazım. Hadi kapat kapat. <laughs> Tamamdır. Tamamdır. Şu an ne yapabiliriz? Evi de kaydettik abi, mis gibi oldu. Şuradan şeker kamışı toplayabiliriz. Abi şaka mısın? Karların bittiği yer. Şu an evimden istediğim kadar uzaklaşabilirim. Şöyle. Evet, artık köyü yağmalayabiliriz. En sevdiğim. Aha, ekmek. Hepsini al işte ya. Köylü sesi geliyor ama köylü yok. Çünkü ne? Aa, Testificate. Bunlar evet. Minecraft'ın ilk sürümlerinde Testificate test aleti oldukları için böyleydi. Aha. Iron Golem. Aa, bana geliyor. Bir dakika. Ama. Senin gibi demir golemim ben. Bir dakika, ben bunu düzlük yerde yakalayacağım. Aa! Bir kalbim var lan.
Lan buraya bak. Şimdi ikinci blok kıracağım, beni görecek. Heh, gel beni kovala kovala kovala. Sonra gel abi şöyle çat çat çat. Gel lan. Hı, gel. Adam gibi tek tek atacağız lan, gel buraya. Gel gel gel. Abi orada mı duruyorsun? O kritik atamıyorum ki, al işte. 4 demir mi? Fakir golem. Daha doğrusu 3. Ulan normalde benim 3 tane çıkınca onu demem lazımdı ama ben genellikle 5 çıkıyor ya, ben şanslı birisiyim. Ha. Neyse gece oluyor, bekleyin. Hatta bir dakika. Ne oluyor lan? Çanklarımı kıstı ya. Apply bitti. Tamam. Okey. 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 Ve ses niye bu kadar fazla? Ben sesi kısmadım mı? Şunları kısalım. Daha 26 yap. Ya da yok ya, ben burada köy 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 köy. Direkt abi köy. Şu an oraya gidene kadar zaten yıllar geçecek. Hızlı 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 hızlı. Bir git. Rahat bırak beni. Oh tamam. Okey okey okey.
İlk bölümden bu tür şeyler olduysa ben kesin altına atacağım. Kasıyorsa abi ben de şöyle yaparım. Gel abi bunu. 5'e düşür bunu da. 6 yap. Hepli bitti bitti. Bunu da okey. Ben sana ticaret yapabilir miyim? Zümrüt. Yani çürük et yok. Evet. Dümdüz köy. O ne lan? He, uzakta olduğu için öyle gözüküyormuş. Ben buradaki şeyleri çalarım ha. Çal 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 çal. Kır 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 kır. Bu kadar yeter ya. Şu an kaçıncı gündeyiz? Birinci gündedir. Ben niye şu an sanki çok oyuncula da oynuyormuşum gibi gözüküyor. Bir dakika. Şimdi chat'e null spam yapacağım. <laughs> Çünkü neden olmasın? Sanırım oyuna gelmesi gerekiyormuş. Neyse bence şimdilik burada videoyu bitirelim. Kısa bir video olsun. Sakın bana bilgisayarımı kapatacağım deme. Oyun çöktü, sıçtık. Lan yan ekrana geçemiyorum. Oyun çöktü. Şaşırmadım zaten, klasik olan şeyler bunlar benim için. Neyse şimdilik bu kadar olsun. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız 3 like gelir. 3 like'tan fazlası gelirse. <laughs> Eğer 3 like gelirse devam edecek. Lütfen like atmayın lütfen.